Evet. Evet, Mamicim'den yola devam ediyoruz T P P ile. Muto bizi sattı. Ebesine atladı.
Geriye de atlayan göremedim.
Aynen. Deneme yapıyorum.
Anladım anladım. Zikinti yok.
A U G'u tercih ettim. A U G testi geçti. Lan he...
Nasıl ne zaman ebesini atladım? Kutluyorsun ya her sene.
Yedisi değil mi? Oğlum ben anlamam. Benim doğum günüm kutlandı mı kardeş? Kutlandı mı lan?
Ben kutladım.
He?
Bir arkadaşım ben kutladım.
Mesaj bile almadım. Mesaj, mesaj. Ne yapmalıyım sence şu an? Oo, sekizli.
Maşallahım var abi. sekiz iyi tutturuyorsun.
Aynen. Atabilirim istersen bu. <laughs> Aa!
Yok. Aha!
Aa! <laughs> Helal olsun iki kere lan.
<laughs>
<laughs> Var ol lan. Var olma bir.
Affetmem abi.
Vallahi helal olsun lan. Gerçekten. Bunu ne diye kaydedeyim ben? İki kere çifte şans diye kaydedeyim, evet.
Çifte şans.
Harbiden de nasıl oldu o iş lan? <laughs>
<chuckles> Makine bozuk abi.
Bozuk mu diyor.
Scope gördün mü fazla? altı x falan.
sekiz x var görmedim. dört x vardı. İstersen atabilirim. dört x varsa değişik.
Yok yok.
Biliyorsun yani ben I am perfect.
T P P olunca şu oyunda araba süresim geliyor ya. İstersen geçsene eve. Ben şu yemeğimi bitirdim, şu hapımı içeyim.
Tamam.
Kontrol bir yap.
Bir dakika. Hop.
Yapıştır.
Gördün mü hareketi nasıl sıyrıldım orada? Nereye gideyim ya?
İsmail bu hap çok büyük. Ben bunu yutamıyorum.
Nasıl yutamıyorum? İkiye kır, yarım yarım yut.
Yutamıyorum.
Tepeye çıkıyorum Mami. Ya da şuraya bakalım altı x var mıdır?
Git git.
Dur dur şuraya bakak. Arabada mı kaldın sen? Nerede? Tam vuracağım buradan sana altı x. Ulan bir hap yutamadın mı lan? Oha.
Mami'cim
Buradayım buradayım.
orada mısın? Bak vurulup ölme.
Oh. Çok büyükmüş hap ya.
Zor mu yuttun?
Şş. Yok şeyde dedim ya şeyde diye.
Hangar kaldı. He.
Sol arka tarafta çürük diye.
Ha.
İltihap orada. Boğazımda daraltmış biraz. Yutamadım, yutkunamadım. Zaten öksüremiyorum, bir şey yapamıyorum. Konuşurken bile ağrıyor şu an. Yutkunamadım. Hap kaldı ağzımda.
Ha.
Dediğin gibi yarıya yarıya kırdım.
altı x var gel.
Şey, bir yarısını yuttum, ikinci yarısını yutamadım. üç beş defa denedim, yutamadım.
<laughs> Lan Mami.
Su gidiyor, hap gitmiyor.
Allah şifa versin kardeşim.
Adam sıktı bu arada, duydun değil mi?
Evet evet.
Şeyden, tepeden sıktı.
Kime sıktı, sana mı bana mı?
Bana bana.
Tepe dediğin hangi tepeden acaba?
Ulan şu taraftan bir yerden sıktı. Da göremedim, yatıyordur ayıp mı?
Aa gördüm gördüm. Tamam şimdi sana işaretleyeceğim.
Aç gördüm ben de.
Gördün mü?
Şuradaydı. Da bir tane daha arkadaş var.
O oraya yatmış. E
Evet.
sıkıntı. Biraz sağında sağda şey var ya, kaktüsler var ya, oradan bakıyor.
Aa,
Yedi bir tane. Hala yatıyor.
ben bir kafasını denkleyemedim ya. Şurada yatıyordu.
Dur o zaman ona bir sürpriz hazırlayayım ben.
Solluk koştu şöyle.
Lan oğlum niye çıkamıyorum lan? Yapamadım.
Düşürdüm birini. O arkadaş da bana sıkıyor. Ağacın kenarında arkadaş.
Dur şimdi halledeceğim onu.
Şurada.
Biraz daha bana zaman ver.
Şu an nak bir tanesi zaten. Sana değil de onlara yeterince zaman tanıdım, ben gidiyorum.
Tamam dur.
Arkadan da biri bize sıkıyor.
Lan oğlum şu hareketi niye yapıyor? Yukarıya nasıl çıkacağım ya?
Başka birini vurdu yine. Aç kapa artı ama.
Yok Mami. Yapamıyorum. Yukarıya çıkamadım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben çıktım.
Aa, alan da gelmiş gerçi.
Önümde adam görüyorum. Adamın arkadaşı hala nak.
Niye kaldırmıyor acaba?
<clears throat> Yok kaldırmış. M K'lı şey. Diğer adam onu nakladı. Şurada diğeri. İşaretimde en son evlere doğru çıkar büyük ihtimalle koşar. Aa hala oradan bakıyor. Şuradaydı. Değişik koşuyor bir ya. Gördün mü?
Hmm.
Eğilip sağ yapıyor. Kalkıyor eğilip sağ yapıyor. Onun geçeyim mi? Oradan da çıkacak. Kulübeye geçti mi o?
Yok herhalde. Geçmiştir ama muhtemelen ya.
Geçmiş, smoke atıyor geçmiş. Ya çık oradan da.
Şu aradan geçerken halledek onu. Yedi. Aa, sıktı ya. Alan uzak gibi Mami.
Uzak gibi de adam şeyin arkasında kaldı ya. Tepenin arkasında kaldı.
Geç ara araba, şu araba mı lan? He, arabamız var.
Arabamız var mı?
He.
E tamam gel gidelim o zaman.
İşaretinde. Hadi gidelim.
Something de nasıl öyle koşuyordu ya? Eğilip sol yapıyor, eğilip sol yapıyor.
Nereden öğrendiyse.
Ha bak solda hala koşuyor gördüm.
Allah Allah.
Amına kodum.
Juslang.
Bir ayar oldum ipneye.
Araba sesi bir tane daha mı vardı? Bana mı öyle geldi?
Uçak sesi duydum sanki. Sol çaprazımızda var bir şey de. Yo.
Allah Allah.
Sağımızda susturuculu elemanlar var.
Aa görünüyor. Şurada dur istersen bir yoklama çekelim onlara.
Neredeydi?
Hemen şurada bak.
Önümüzde, önümde de biri var. Evet evet gördüm, iki kişi.
Biri düştü.
Diğeri öldü.
Çok güzel.
Bizim için <laughs> smoke attılar abi lootlamamız için.
Helal olsunlar. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlarımıza.
Abi yargı dağıtıyorsun. Daha solda A V M'li var.
Yok canım. O senin yargılığın.
Ha, senin olayın bu ya T P P.
Gerçekten de ya.
Susturucu kan, susturucu kante var.
Var var. <laughs>
Ha. İyisin be abi.
Sen daha iyisin. Aha. Bakalım nelerimiz var.
Beril var, M yirmi dört varmış. üç seviye yelek var. Az, az hasarlı, çok az hasarlı. Hatta bende tamir kiti var. Verebilirim de, de gerek yok buna yani. Çok az hasarlı.
Var var benim sıfır üç seviye yeleğim var.
Ha, tamam. Gidebiliriz arabayla istiyorsan.
Olur olur gidelim.
Atla arabaya.
Bir dakika. Hadi. Alan geldi. Ah!
Sıkıntı yok.
Bize değil. Bana vurmadılar da.
Bize değil değil. Niye o zaman ağlıyorsun hevesini atladın?
Oğlum arkadalar yani.
Yoksa arabada giderken mi?
Ah arabada giderken vuracağım da gümbürtü yaptık.
Sağ altımızda.
Arkadakiler bizi görecek pozisyonda.
Tepemiz, tepemiz olabilir.
Bak şurada koşuyorlar. Buggy geliyor buraya doğru.
Sakladım. Buggy karşı tepede durdu ya.
Evet karşı tepede durdu. Şu koşanlar nerede?
Geliyor buraya doğru. Geliyor.
Şu gelenlere şey.
Çok ses yap. Tepe sıkıyor, tepe sıkıyor, tepe tepe. Üstümüz şurası.
Gördüm.
Arka evler de var ya. Arada kalacağız.
Oo, iki, ikinci tava, kutsal tava. Mami, burayı gibi Mami.
Oo, yeniyordum az daha.
Bana doğru gel istersen.
Geleceğim, şey var.
Yukarı çıkayım mı şuradan ben?
Yok çıkma da altında evlerde de adam var. Aa, birileri vuruyor onu şuradan.
Tamam.
Oha! Dragon'la tek attı.
Geleyim mi? Geliyorum.
Smoke atsan yeterli de. Karşıdan görebilir. Çok geriye gitti smoke. Geriye gitti smoke.
Dur dur gel gel. Çok.
Tamam burada iyiyim. Diğerleriyle kapışıyorlar. Lan safe beş ha. Bizim şey yapıp gitmemiz lazım. Arabada kamuflaj vardı.
Arabayla basak. Arabadan basak öbür
Arabada kamuflaj var. Kamuflajı kaldırmamız lazım.
öbür uca gidelim.
Bilmemiz için. Tamam da arabadan kamuflajı kaldırmamız lazım dediğim gibi.
Nasıl kaldıracağız?
H'ye basılı basıyorum bir kere.
Tamam.
Hatay'ın H'si.
Araba nerede lan?
Burada işte. Kaldırdım ben.
Aa.
Atla.
Aa, kayamıyor. <laughs> Lan oğlum ilk defa gördüm ben bunu. Arka taraftan git istersen.
<laughs>
He, şu aşağı yoldan uzarsın he.
Değil mi? Arka taraf daha iyi.
Hah. Aynen öyle. Bak.
Adam Dragon'la tek attı ya.
Aa, bagiler basmış onlar. İyi ki de vurmamışık bagileri.
Evet evet.
Bak sol yukarıda da araba var.
Şu önümüzdeki kayada duracağım.
Aynen.
Sağ sol dikkat.
Solda adamlar. Karşıda. Aş.
Atla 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 atla.
Tamam tamam sakin ol. Sakin ol. Atlamaya hiç gerek yok.
Arkamızdaki evlerden de
Bence biraz daha aşağı in baba. Şurada karşı evler de görmüyor. Solda aşağıdan mı gitsek? Evler mi bassak?
o da oradan geliyor olabilir. Evler çıkıyor.
Aa, evde e aynen. Aynı şeyi gördük.
Kulübenin orada sollu koşuyor.
Evlerden evlerin oradan gidelim gel.
Geliyorum da bu arkadakiler sıkıntı.
Yok yok burası çok güzel gel. Buradan gideceğiz. Arkadakileri
Şu tepeye doğru sıkalım. Çıkalım.
aynen.
Öndeki kulübelere falan gitmiştir o.
Ha, konteynerler anifim yatağın üstüne koyar mısın?
Buralarda bir yerde olması lazım o adam ya.
Aynen.
Dikkat et. Daha önümüzdeki kulübelerde falan da olabilir. Solda birini gördüm şurada. İşaretim biraz daha ilerisi.
Bak hele işaretimdeki kayanın arkasında adam var ama ya.
İşaretin kayanın arkasında.
Yo yo yani adam oradan ses geliyor ya, onu diyorum ya. Yoksa birini görmedim yani.
Evet tamam. Buradaki tek kalan adama bakmamız lazım.
Ah.
Sağımızda birileri var. Gördüm birini. Helal.
Düştü.
Biri daha var orada.
Aşağıda biri daha var.
Öldü.
İyi, bura bize kaldı.
Son üç kaldı.
Arkam, arkamızdan eminiz.
Evet evet eminiz. Son üç kaldı.
Kulübe şuradaki
Karşı tep karşı tepede birini gördüm.
kulübenin içinde biri mi vardı şurada? Yok ama tamam.
Göremedim.
Tamam tamam çok güzel. Evet, e, karşı tepenin orada biri var.
Bayağı yedi o.
Gidiyorum ben onu almaya.
Tepeden çıkacak oradaki tepelikten o.
Evet evet. Şey basacak ona şimdi.
Alan vuruyor olması lazım ona doğru.
Vurdu. Sen de çıkacaksın.
Alan vurmuyor mu lan ona?
Allah Allah. Nasıl ölmedi ona?
Öldü.
Ben de vurdum ona galiba.
Öldü öldü.
<sighs> İki, ikiye ikiyiz.
Arkaya koştum tekrar geri.
A V M var burada lan.
Evet iki iki büyük ihtimalle. Al abi. Onlar da karşı kulübenin solunda falan arkasındadır o zaman. Büyük ihtimalle. otuz saniye var. Aynen kulübenin orada biri var. Birini akladım. Diğer arkadaş da bence orada kulübenin arkasında. Sence?
Aa, solda solda.
Aa drop'un orada.
Drop'ta.
Drop'un orada. Canını azalttım bayağı bir. Arabanın arkasında. Bum.
Helal olsun ha.
Ha.
Tam ben bomba atıyordum. İşte bu.